Merhaba arkadaşlar, biz yeni bir e, karşınızdayız. Görmüş olduğunuz e, biz e, evcilik oynayacağız. E, şimdi kendimi tanıtacağım ve çocuklarımı tanıt, e, şeyimi tanıt, e, yani karşımı tanıtacağım. Karşıma şimdi gelecek. Um, ona bakılırsa böyle evin içi şöyle hazırladım. Bilmiyorum nasıl bir olacak, nasıl bir eğlence olacak ben de bilmiyorum. Ama şimdi atlarım. Adınız ne bakalım?
Emir.
Soyadınız?
Abdullah.
Tamam. Şimdi e, biraz beklerseniz e, şimdi e, öbür kardeşim gelecek. Geldiğinde de e, böyle onları şey yaptıracağız. Böyle birazcık şey yaptıracağız, tamam mı? O zaman onları şey yaptık mı ve oyunumuz başlayacaktır. Bakalım gelecek mi? Hmm, bekliyoruz, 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 bekliyoruz.
Tamam. Kızım sana bir şey aldım.
İşte e, bunun adı... Söyle bakayım adını.
Abdülaziz.
Evet, şimdi oyunumuza başlayalım.
Ay başla.
Hayır, onu bırakacaksın çocuğum. Sen git arabayla oyna. Ben seni hazırlayayım. Gelir misin? Bana yardım edeceğim.
Tamam.
Her şeyi kaynar. Havuç. Havuç olmuş. Bu akşam havuç yiyor. Ben de tabakları yıkayayım. Bakın gerçekler. Ya bu bıçak gerçek kesiyor gerçekten. Yaptın mı yemeğini? Koy bakalım bir birazcık. Tamam, bir tane atalım. O da çocuğumuza. Çocuğumuza vereceğiz. Sen, sen bulaşıkları yıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Ben kaşığı alayım. Gel bakalım. Aç ağzını. Aç bakayım. Aç. Al bakalım emziğin. Al tut bakalım. Yıkadım. Bunlar daha da var. Ben onu biraz parka götüreceğim. Sen de bulaşıkları yıkarsın. Ondan sonra gelirsin.
Kadın bileni.
Tamam yıkadı. Ben tabakları dizeyim. Hadi yine parka gidelim. Gel senin gezmeye çıkartalım. Oyuncağını unutmuyorsun. Bekle, poşetimiz nerede bizim? Bizim poşetimiz burada. Şöyle.
Birazcık sana oyuncak getireyim mi? Oradan. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Alayım ben bunu. Belki yolda acıkırsın diye. Şimdi birkaç tane oyuncak daha getireceğim. Şöyle.
Ee, sen araba mı istiyorsun, gerçek oyuncak mı?
Bir sana. Hadi.
O araba.
Şunu getireyim. Bir tane oyuncak. Galiba iki tane oyuncak yeter ona. Evet, yeter de artar. Ben şunu kapatayım. İş girmiyor tabii. Çocuğum, gelin bakalım buraya. İkiniz de gelin. Sen bunu taşı, ben çocuğumuzu getireceğim, tamam mı? Gel bakalım, gel üstüme. Gel, gel. Oy. Kapıyı aç. Ben seni yürüteceğim. Hadi yürü bakalım. Bakayım elimizde. Bakayım elimde. Hadi bakalım. Şimdi kendin yürü. Gel gel gel. Ve bye bye. Videomuz bu kadardı. on bin like gelirse çok seviniriz. Bye bye.
Evet.